Ne aradığını bile bilmiyorsun Adem. Ama görünüşe bakılırsa fark etmeye başladın.
Neyi?
Büyük resmi. Bunlardan burada bulamazsın. Al bir tane.
Hayır.
Olanlara bir anlam veremiyorsun değil mi? Sabahlara kadar araştırıyor, okuyor ve notlar alıyorsun. Her gün yeni şeyler buluyorsun. Buldukça gerçeklerden uzaklaşıyorsun. Gerçek sana hayal gibi gelmeye başlıyor. Ama bir hayale inanmak da istemiyorsun. Düşün Adem. Milyarlarca insana hükmetmek, gerçeğin hayal olduğuna inanmalarını sağlamaktan başka türlü nasıl mümkün olabilir ki?
Ya hükmedemedikleriniz?
Göz gördüğüne inanır ve hep aynı resme bakarsan gözün alışır, yanlışları göremezsin. Zamanla tüm yanlışlar senin doğruların haline gelir. Kim uğruna milyonlarca insanın öldüğü şeylerin aslında düzmece olduğunu söyleyen bir adamı dinler ki? Kimse kendi hayatında figüranlığı kabul etmez. Yani hükmedemediklerimizin bir hükmü yok.
Bu ne?
Anahtar Adem. Tüm kapıların anahtarı.
Kimsiniz? Bana bunları neden anlatıyorsunuz? Neden beni takip ediyorsunuz?
Teker teker adımızı bilmene gerek yok. Sana bunları neden anlattığıma gelince, nasıl olsa öğrenecektin. Ve biz seni takip etmiyoruz. Biz aslında hep vardık. Yalnızca varlığımıza alışmıştın. Tıpkı diğer tüm insanlar gibi.
Peki bu ne için?
Küçük bir hediye. O kadar. Tekrar görüşeceğiz Adem. O zamana kadar söylediklerimi iyi düşün.
Affedersiniz, benim suçumdu.
Senaristi bulman için sana yardım edeceğiz.
Sana kendimizi tam olarak anlatamadım sanırım Adem. Şu karşıdaki adamı görüyor musun?
Evet.
Bum.
Bu da ne demek şimdi? Ne yaptın sen?
Yalnızca izle.
Nasıl?
Bütün bu insanlar, onlar yalnızca köle Adem. Hayatta kalma mücadelesi içine düşürülmüş, para kazanmak zorunda olan köleler. Onların özgür iradeleri yok. Biz ne söylersek ona inanırlar. Onlara kazandıkları paranın yeterli olduğunu, hiç ihtiyaçları olmadığı halde yeni şeyler almalarını söyleriz. Hep borçlu kalmalarını sağlarız. Kuralları biz koyarız Adem. Ve biz onları istediğimiz şekilde değiştirebiliriz. Biz senin araştırarak öğrendiklerinden çok daha fazlasıyız Adem.
Benden ne istiyorsunuz?
Vakti gelecek Adem. O gün geldiğinde bizim yanımızda olursan, bu dünyada sahip olmak istediğin her şeye sahip olabilirsin. Para, itibar, mevki, her şeye.
Ya sizden yana olmazsam?
Kim bilir? İyi düşün, Adem.
Son bir şey daha. Ya o vurduğunuz adam?
Ah, onun bir terörist olduğunu, hepimizi havaya uçurmadan önce durdurulduğunu söyledik. O kadar.
Gerçekten terörist miydi?
Gerçek. Ne kadar şaibeli bir kavram, değil mi? <laughs> Görüşeceğiz Adem.